Tabii o anki anılar depreşince kelimeler biraz kifayetsiz kalıyor. Bir saniyelik bir zamanın sarfında hayatının film şeridi gibi gözünün önünde geçtiğini. Ya dedim, nasıl olur dedim yani. Bir saniyelik, iki saniyelik bir süre zarfında nasıl olur bütün bir hayatın film şeridi gibi gözünün önünde? Doğruymuş. Ne olduğunu anlamıyorsun.
Zifiri karanlık bir yerdesin. Evin yıkıldığını biliyorum yalnız. O anda eşimin sesi geldi. Dedi ben nefes alamayayım, ölüyüm dedi. Onun sesini duydum. Oğlum nasılsın dedim. Dedi iyiyim baba dedi. Sen nasılsın dedi. Dedim iyiyim. Dedim oğlum dedim. Annen dedim nefes alamıyor dedim. Ama ben tabii ki ilk anda ayağımın yani kaldığını hissettim. Dedim anneni dedim nefes alamıyor dedim. Anneni düzelt dedim. Annesini çıkarttı. Dedi baba dedi sen de çıkaracağım dedi. Dedim yok sen beni çıkaramazsın dedim. Bırak beni dedim. Sen annene bak dedim. Dedi baba dedi olmaz sen güçlü insansın. Sen de çıkaracağım dedi. Ben dedim artık ben yolun sonundayım. Dua ediyorsun. Beni affet. Beni mağfiret et. Ölümü bana kolaylaştır dedim. Bir anda kafamın önüne düştüğünü, gözlerimin kapandığını, gözümün önünde beyaz bir perde geçti. 10 saat kalmışım enkazın altında. Ayağımı yarısından kesiyor şuradan. O şekilde beni çıkarıyorlar. Bana 4 ay sonra bunu seyrettiler. İşte sedye bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa geliyor. Herkes tabii ki bir panik halinde. Herkesin de bir can korkusu var. Doktor zannedersem kim olduğunu bilmiyorum da geliyor sedyenin üzerine atlıyor. Beni tutuyor. Ben daha sonra 3 ay sonra işte hastanede yoğun bakımda çıktıktan sonra Okan Hoca ile tanıştım. Sen dedi ne aşamalarda geçtiğini bilmiyorsun dedi. Yani dedi sana dedi binde bir bile yaşam ümidi verilmedi dedi ama sen yani literatüre girecek bir hastasın. Hocam dedim çok emeğiniz bana geçmiş, ben daha sonra dedim öğrendim. Bana hakkınızı helal edin dedim. Dedi, o günkü şartlarda dedi, yapabileceğimizin en iyisini yaptık dedi. Tahminen benim yoğun bakım sürecim herhalde 45 gün falan sürmüş. Yani 45 gün zarfında bana %1 değil binde bir yaşam ümidi vermemişler. Böbrekler iflas etmiş, sol gitmiş, kalp durmuş kaç sefer. Allah öyle takdir etmiş. En sona demişler ki valla bir küçük de olsa bir ümit var kardeşime. Demiş ne? Eğer ki biz bunu kalçada kesersek belki kangreni durdurabiliriz. Buradan kesmişler. Kestikten 3 gün sonra diyor yavaş yavaş dönmeye başladım dedi.
İkinci deprem sırasında biz acil servisteydik. Bacağı ampute olmuş olan bir hastayı değerlendiriyorduk Emre Hocam'la beraber.
Emre Hocam aşağı anesteziyle konuşurken o sırada ikinci deprem oldu. Tabii hastanın sedyesi de sallandığı için doğal olarak hastayı bırakıp çıkamadık. Hastayı tuttuk. Daha sonra deprem durduktan sonra biz olay yerine devam edip hastayı aşağı ameliyathaneye alıp devam ettik işlerimize. Hastayı takip etmek gerekiyordu. Çünkü o halde bırakmamız hastanın ölmesi demekti. O an yapacak bu refleks bir şey. Hani onu düşündüm, bunu düşündüm gibi bir an. O anki refleksle hastanın sedyesi sallanıyordu. Hastayı bırakıp çıkamadık. Yani hastayı tutmak zorunda hissettim kendimi. Ailem de hastanedeydi. Benim yani kendi odamda bekliyorlardı. O an ama onları düşünemiyorsunuz. O anlık bir şey. Çünkü o an ciddi şeydi. Hastanın sedyesinin bir tarafı açık. Düşerse sıkıntı yaşarız diye hastanın başına ayrılamadık. Biz yaklaşık bir 2 ay süreyle de hastanede kaldık. Hani hastanede odamızda 2 ay boyunca hastanedeydik. Hastane bize hem ev oldu.
Yani beni en çok etkileyen şey olmuştu. Yani kimse içeri girmek istemiyordu. O ikinci depremden sonra büyük bir korku vardı yani bizim asistanlarımızda, diğer yardımcı sağlık personelinde. Ben şeyi fark ettim orada, yani bunları motive etmem gerekiyor yani çalışabilmeleri için. Çünkü bekleyen hastalar var. En azından çalışan bir kurum var o zaman. Yani yapmam gerekenin ne olduğunu ben düşünmüştüm. İşte o şok atlattıktan sonra herkes motive oldu zaten. Çalışmaya devam ettik. Bir yandan yani şey düşünüyorsunuz işte çocukları falan, kendi yakınlarınızı düşünüyorsunuz. Acaba ne oldu? Ben ikinci depremden sonra 15 dakika sonra falan çocuklarımla konuştum. Çünkü şeydik yani. O sırada bir ayağı enkazda kalıp enkazda ampute edilmiş, kesilmiş bir hasta vardı. Genel durum da çok kötüydü. O bir an önce onu ameliyathaneye indirmeye çalışıyorduk. O sırada deprem oldu zaten. İşte Okan Hoca onu tuttu. Her sedyeden düşecek neredeyse hasta. Bunun görüntü kayıtları da var acil serviste. Hasta düşüyordu neredeyse. Sedye çünkü çok ciddi sallanıyordu. Hasta neredeyse düşecekti aşağıya. Bizim Okan Hoca üstüne kapaklandı hastanın işte düşmesin diye. Başka bir sağlık memuru arkadaş daha vardı. Yani herkes kaçıştı zaten. Dışarı işte canını kurtarmaya çalışıyordu herkes. Ama biz o sırada yani çok aklımıza gelmedi kendi şeyimiz. Ben bir de binaya çok güveniyordum. Hani binaya bir şey olmayacağını farkındaydım.